Hey! Kalkın lan! Hey! Kalkın lan Allahsızlar! Kalkın lan!
Anne, şş, seninki geliyor. Beni sorarsa uyuyor, uyandırma de.
Oho! Yavaş bağırma. Bekçileri toplayacaksın gene.
Hayırdır erenler? Giritli'den mi?
Başka nereden olacak?
Vay kabak. <laughs> Sen niye gelmedin lan bizle? <laughs> Niye gelmedin ki bu?
De hadi.
Hey! Kalkın lan! Hamza geldi! Cemşir'in oğlu geldi! Hey!
Ne güzel bağırıyor.
Geldin mi bey?
Geldik, geldik. Sen kuzunu al, yatsı var. Biz Cemşir ağalarda bir kahve içeceğiz. De hadi.
Ana! Ulan ana! Ulan ana, bu kapı niye geç açılıyor? Buyur Zaloğlu geç. Hoş gelmişsin.
Abo! Rahatsız ettik ya, ayıp ettik ha.
Ne rahatsızlığı. Alt tarafı karı takımı işte.
Bu ne yatıyor böyle?
Çok yoruldu, uyudu zavallı.
Kalk kız. Kalk! Kalk!
Ya ver şunu, ver be!
Kız bana bak.
Bakarsam ne olur? Ver şunu.
Kızım! Bak, misafirlerin içinde öyle kazık gibi yatılır mı? Ayıp!
Ayıpsa bana.
Belli bunu ama. Sorarım sonrası ha, bilmiş ol.
Sorarsan sor be, ver şunu.
Ver şunu, uzatma.
Ulan, ulan Zaloğlu misafirimiz olmasa var ya. Senin Allah'ın kitabını...
Bak güveç uzatma. Güllü evladım. Kusura bakma. Kabalık ettik biliyorum. Ramazan Bey bir fincan kahve içip gidecekti. Zahmet olmazsa... Hadi evladım benim, hadi.
Zaloğlu. Anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Muzaffer Bey'den avans istediydim. Çapa ırgatı için.
Ne avansıymış bu? Çapa mevsimine daha var biliyor musun?
Şu sıralar elim sıkışık da dedim ki Muzaffer...
Dayım yok burada. Kendisi yarın geliyor Avrupa'dan biliyor musun? Ondan diyorum.
Ha.
Dün gece ne içtik be Reşit?
İçtik. Ama Güllü kızın kahvesi olmasa kendimize gelemezdik ha.
Doğru diyorsun. Güllü amarat kız. Fabrikada da iyi çalışıyor. Bir de kabadayı ki ha. Dün sen tutmayaydın Hamza'yı dövüyordu.
Aman. Karı takımının kabadaylığından ne olacak bakma sen ona.
Yok yok öyle deme. Esasına bakarsan ben karı kısmının biraz da kabadayı olanını seviyorum biliyor musun?
Tabii canım. Karı dediğinde bilek olması lazım. He? Sonra yiğide yiğit karı gerek.
Doğru diyorsun. İyi de yiğit karı gerek.
Güllü diyorduk.
Akıl ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Alacaksan Güllü gibi karı alacaksın. Bilekli, yiğit, amarat, ha?
Abo! Ben gidiyorum.
Dur da tıraş bitmedi.
Ya bırak şimdi tıraşı bitmesini. Dayım geliyor bugün. Beni çiftlikte görmezse gene laf eder ya. Al sen şunu.
Geldi mi Avrupa'dan?
Geldi geldi. Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle. Cemşir, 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 Cemşir. Cemşir.
Ne oluyor kurban? Bunu al.
Başımıza devlet kuşu konacak Cemşir.
Ne kuşu?
Zaloğlu Ramazan. Güllü kıza yanık.
Sen ne diyorsun ya?
De hadi gel kahvede konuşuruz. Hadi gel gel.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.